Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Bu dersimizde sizlerle eşlik, benzerlikten yeni nesil, beceri temelli, çok yönlü LGS stili sorular çözeceğiz. Konu anlatımını yaptık. Konu anlatımını eğer izlemediyseniz hem YouTube kanalımızdan şuradan bir yerden çıkacak arkadaşlar. İ harfine tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca imthoca.com sitemden de hem izleyip hem de PDF'ini ücretsiz, üyeliksiz bir şekilde çıktı alabilirsiniz. Soruları sizin de mutlaka çözmeye çalışmanız çok önemli. Mantığını kavramanız, buradaki o geçiş yöntemlerini, taktikleri gerçekten böyle tam olarak arkadaşlar sizin de uygulayabiliyor olmanız sizi gerçekten üst seviyelere çıkartacaktır. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Evet, bu arada dersin sonunda ödev vereceğim kitabım LGS Makro Matematik tamamı yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşmaktadır. Doğrukaynak.com'dan ve satış noktası kitapçılardan temin edebilirsiniz. Evet, dersimize hemen başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Bir tahterevallinin her iki tarafındaki bölmeler eşit uzunlukta ve her birinin uzunluğu 120 santimetredir. Şimdi bakın, şurası 120 santimetre, burası da 120 santimetre. Sonra tahterevallinin bir bölmesi yere değdiğinde yere temas eden noktanın kalınlığı önemsiz denge çubuğuna uzaklığı 72 santimetre olmaktadır. Şu gördüğünüz arkadaşlar denge çubuğu. Buna göre tahterevallinin bir bölmesi yerdeyken diğer ucunun yerden yüksekliği kaç santimetre olur? Yani şuranın yerden yüksekliğini bulacağız değerli arkadaşlar. Burada dik üçgenler evet oluşmakta. Yani şurada bir dik üçgen söz konusu arkadaşlar. Buraya ben böyle 90 derece diyebilirim. Buraya da 90 derece diyebilirim. Burası 72 santimetre. Burası 120 santimetre. Orada bir değişiklik yok. Yani 120 120, hani böyle kalktığında da yine 120 120 olacak. Yani şurası 120 santimetre. Aynı şekilde burası da 120 santimetre oluyor. Şimdi burada oluşan üçgenlere baktığınızda şuradaki üçgenin tepe açısıyla, bakın şu küçük üçgenin tepe açısıyla büyük üçgenin tepe açısı da aynı. Yani şu an sallıyorum sadece, 90, 30, 60 olsa 90, 30, 60 olur. Yani şuradaki açıları da kendi aralarında yine eşit olmuş oluyorlar. Buradan özetlemek gerekirse burada 90'ın karşısında 120 var. Burada 90'ın karşısında 240 var. Yani bu üçgenler arasında 1/2 oranı var. O zaman biz şunu diyebiliriz. Burası 72 ise aynı mantıkla burası da 72 santimetre olacak diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bunu da dedik. Şimdi oradan nereye geleceksiniz hocam? Oradan şu uzunluğu bilmiyoruz ya. Burayı soruyoruz zaten. X.
Şimdi burada bir dik üçgen oluştu. Dikliğin olduğu yerde Pisagor olmazsa olmaz. 72 72 daha 144 oluyor. Yani şöyle bir üçgen oluşuyor arkadaşlar. Şöyle bir üçgen oluşuyor. Şurası 144 santimetre. O büyük üçgeni ele alıyorum. Şurası 240 santimetre. Burası da x. Böyle büyük üçgenlerde arkadaşlar taktik olarak ne demiştik sizlere? EBOB kullanın. Şunların ortak böleninden hareket edin. Dik kenarların karesi, kareleri toplamı evet hipotenüsün karesine eşittir ama EBOB'dan hareket ederseniz rahatlıkla arkadaşlar aslında çözebildiğinizi göreceksiniz. 240 ve 144'ü yazıyorum seri bir şekilde. Zaten 12'leri gördünüz, onun farkındayım ama yine de ben göstermek istiyorum. 242'ye böldüm. 120, 144'ü 2'ye böldüm. Ne oldu arkadaşlar? 72 oldu. 2 ortak. 2'ye böldüm. 60, 36, 2 ortak. 2'ye böldüm. 30, 18, 2 ortak. 2'ye böldüm. 15, 9, 2 ortak. 3'e böldüm. 15 3'e böldüm 5. 9'u 3'e böldüğümde 3. Artık ortak kalmadı arkadaşlar. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 çarpı 3 48. O zaman şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Burası 3 çarpı 48'den 144 yapıyor. Burası da ne oluyor? 5'in katı arkadaşlar. Bakın 5 çarpı 48'den elde ediliyor. O zaman 3, 4, 5 üçgeni var. Evet burada. 4'ün burası 48 katı olmalı diyebilirsiniz. Ya da Pisagor'u hani uygulayabilirsiniz arkadaşlar yine. İşte buraya A deseniz A kare artı 3'ün karesi toplandığında 5'in karesine eşit. Oradan 4 olduğunu ve 48 katını almamız gerektiğini görebiliriz. 48'de de 4'ü çarptığımızda 48 çarpı 4 dediğimizde 4 kere 8 32 elde 3 var. 4 kere 4 16, 3 elde olduğu için 192 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız Denizli. Bu arada ben orayı kapattığım için kafamla göremediniz belki orayı ama PDF'ten görebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle eşlik benzerlikte böyle çok aşırılıktan ziyade bu Pisagor'la eşlik benzerliğin geçişlerini arkadaşlar sık sık kullanmanız önemli. <coughs> Bir de bu tarz sorularda arkadaşlar böyle ilk başta yapamadığınızda hemen paniğe kapılmayın. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar böyle soruda verilmek istenilenleri, sizden istenilenleri bir araya getirmeniz çok önemli. Böyle hani üçgenleri çizmeniz, ya burada işte hani bir benzerlik söz konusu diyebilmemiz zaten soruyu çözmemizi. Ben mesela şey yazmadım. Ya burada 90'ın karşısında 120 var. Burada 90'ın karşısında 240 var. Ya burada işte açılar birbirinin aynısı olduğu için burada bir benzerlik vardır falan diye. Bak bunu yapmadan hemen hızlı geçiş yaptım arkadaşlar. Oralarda mesela takılıyorsanız mutlaka konu anlatım videolarımızı da izlemenizi, özellikle izlemediyseniz ki mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. Bu sorumuzda 4 farklı dikdörtgenin birer kenarları ortak olacak şekilde birleştirilmiş hali verilmiştir. Şekildeki 1, 2, 3 numaralı dikdörtgenler benzerdir. Şunlar benzermiş. AF 6 cm, FK arkadaşlar 54 santimetre olduğuna göre 4 numaralı dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar bir kere hani oranın şu uzun kenarlarını zaten görebiliyoruz. Burası 54 santimetre, burası da 54 santimetre. Orada bir sıkıntı yok. Peki şu üçgenlere gitti direkt kafam. Şu dikdörtgenleri karşılaştırdığımızda arkadaşlar bakın 2 ve 3'te bazı kenarlar verilmiş. Buradaki uzun kenar x iken buradaki kısa kenar x diye düşünebiliriz. Şimdi kısa kenarın bakın şuradaki kısa kenarı burası diye kabul ediyorum. 6, buradaki kısa kenara oranı x. Buradaki uzun kenarın buradaki uzun kenara oranı 54. Bak şimdi ne yapmaya çalıştım bak. Çok önemli bir nokta arkadaşlar. Şimdi bak buradaki kısa kenar 6. Buradaki kısa kenar x. 6 bölü x. Benzer ya bunlar. O zaman uzun kenarda burada x, burada 54. Tamam hocam. Bu oranlamayı yaptığımızda zaten şöyle bir şey elde ediyoruz. 6 çarpı 54 eşittir x kare. Çarpmayın. 54 dediğimiz şey 6 çarpı 9 değil mi? Buradan rahatlıkla karekökünü aldığımızda dışarıya çıkarabiliriz aslında. 6 kere 6 36 olduğu için 6 olarak dışarı çıkacak zaten. 9 da 3 olarak dışarı çıkacak. Buradan x'i ne olarak bulacağız? 18 olarak bulacağız. Tamam, x 18 santimetre hocam. Şimdi buradan biz şuraya geçiş yapmamız lazım. Burası 18 ya arkadaşlar. Şimdi burası da 6. Kenarlar arasında bakın 1'e 3 oranı var. 6'nın yani benzer olduğuna göre bu diğer dikdörtgende de geçerlidir. Burası 6, burası 18 oluyorsa burası 6 iken de burası bunun 3'te 1'i 2 santimetre olacak diye düşünebilirsiniz. O zaman buralar da 2, 2 olacaktır. 54, 54 daha 108, 2, 2 daha 4 olduğu için çevresi arkadaşlar ne yapmış olacak? 112 santimetre yapmış olacak. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır diyoruz. Mesela biraz önceki soruya göre aslında hani karşılaştırma yapmak çok doğru değil sorular arasında ama daha böyle hani rahatça çözülebilecek tarzda ama yine geçişleri yapmak önemli. Yani mesela burada bu kısa kenar, burada bu kısa kenar. O dikdörtgenler benzer. O zaman ben burada işte hani 6'nın buradaki kısa kenara oranı, buradaki uzun kenarın buradaki uzun kenarın oranı demem lazım ve buradan aslında o x'i bir kere bulmam gerekiyor. Ve onu yaptığımda zaten kenarlar arasında 1'e 3 oranı olduğunu, hatta bak burada da oluyor arkadaşlar o 54'ü 18'e bölerseniz yine 3 oranını elde etmiş olacaksınız. Yani kenarlar arasında oran da 3 ise burası 6 iken burası da ne olması gerekir? 2 olması gerekir diye bulmuş oluyoruz. Burada yine karekökleri falan kullanmamız gerekiyor. Yani biraz en azından bu şekilde hani dışarıya çıkarmamız, hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bir diğer sorumuza geldik.
Dikdörtgen şeklindeki bir etiketin kenar uzunlukları 4 cm ve 5 cm'dir. Bu etiketlerle bir kenar uzunluğu 60 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir karton hiç boşluk kalmayacak ve etiketler üst üste gelmeyecek şekilde kaplanacaktır. Şimdi bir de burada üst üste gelmeyecekten kastımız şu arkadaşlar. Bir sonraki soru için hazırlık yapmıştım bu arada. Üst üste gelmeyecekten kastımız şu. Yani şöyle olduğunda üst üste gelmiş, yani bu değil yani. Hani böyle hani üst üste koyduğumuzda ya hocam bu üst üste geliyor falan diyorlar arkadaşlarımız. Hayır. Yani üst üsteden kastımız yani biri diğerinin üstüne çıkmayacak yani. Onu anlatmaya çalışıyoruz orada. Ona da dikkat edin. Çünkü Milli Eğitim'de mesela sorularda buna bu şekilde yer veriyor. Ona da dikkat edelim lütfen. Şimdi bir kenar uzunluğu 60 santimetre ama hangi kenar uzunluğu 60 santimetre? Burası mı 60? Burası mı 60? Onu bilmiyoruz. Ve zaten sizden istediğimiz etiket ve karton benzer olduğuna göre, bu ikisi benzer olduğuna göre kullanılabilecek en az etiket sayısı ve en fazla etiket sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi en az olması için ben uzun kenarı 60 diye düşünürüm. Diğer kenarı bilmiyorum diye düşünürüm. Şimdi uzun kenarın kısa kenara oranı arkadaşlar bakın 5 bölü 60 eşit olacak 4 bölü kısa kenara. Tamam mı? Bak bunun uzun kenarı 5, bunun uzun kenarını 60 kabul ettim. Bunun kısa kenarını 4, bunun kısa kenarını da K kabul ettim. Şimdi buradan ben sadeleştirmeyi yaparsam 5'te 5 bir kere, 60'ta 5 12 kere, 12 çarpı 4'ten kısa kenarı ne olarak buluyorum? 48 santimetre olarak buluyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey ortaya çıktı aslında. Sizin bir kenarınız 48, bir kenarınız 60 olmuş oldu. Şimdi siz 48 olan yere böyle 4 4 4 diye koyduğunuzda 48 bölü 4'ten kaç tane denk gelir? 12 tane. 60 olan yere 5 5 5 şeklinde koyarsanız buraya kaç tane denk gelir? 12 tane. O zaman 12 çarpı 12'den ne olur? 144 tane etiket kullanılması gerekir. Bu bir. İkincisine gelelim. Eğer bizim kısa kenarımız 60 olursa, hani bunu varsayarsam artık bunun üzerine yazacağım arkadaşlar. Uzun kenarımız ne olur diyorum. O zaman buradaki uzun kenarımızın şuradaki uzun kenarımıza oranı, buradaki kısa kenarımızın buradaki kısa kenarımıza oranına eşit olması lazım. Bu da sadeleştirilebiliyor arkadaşlar. 4'te 4 bir kere, 60'ta 4 15 kere, 15'te 5 çarptığımızda uzun kenarımız 75 çıktı. Şimdi burası 75 olduğunda 60 olan yere bakın 60 bölü 4'ten 15 tane yerleştiriyorsunuz. Buraya 15 tane gelecek.
O zaman buraya da 75 bölü 5'ten buraya da 15 tane gelecek diye düşünebilirsiniz. Buradan da 15 çarpı 15'ten hani benzerlik oranından da bu geçişleri yapabilirsiniz belki ama ben özellikle görmenizi istiyorum. 15 çarpı 15'ten 225 tane yapacak. 15'in karesi 225. O zaman en az etiket sayısıyla en fazla etiket sayısı arasındaki farka bakmak istersek 225'ten 144'ü çıkarırız. 5'ten 4 çıktı 1. 12'den 4 çıktığında 8. Buradan 81 olarak farkı bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz. Ya burada hani şeyi görmenizi istedik özellikle. Hani burası da 60 olabilir, burası da 60 olabilir. Oradaki o benzerliği yazarak rahatlıkla işte kaçar tane kullanılacağını görebilirsiniz. Yani böyle her soru da muazzam zor olacak, hiç çıkmayacak gibi de kendinizi şartlandırmayın lütfen arkadaşlar. Belki 20 sorudan bir ya da iki tanesi o tarz sorular oluyor. Mesela hani böyle eşlik benzerlikten bu tarz bir soru çıktığında da rahatlıkla aslında bu yöntemleri uygulayarak yapabilirsiniz. Evet, son soruya geldik arkadaşlar. Birim kareli zemin üzerinde aşağıda gösterildiği gibi bir dikdörtgen çizilmiş ve bu dikdörtgenin uzun kenarları üzerinde köşelerinden itibaren her birim aralıklarla noktalar işaretlenmiştir. Görüyoruz bunları. Bu etkinlikte dikdörtgen üzerindeki işaretli noktaların ikisinden geçen ve bu dikdörtgeni iki eş çokgensel bölgeye, bakın iki eş çokgensel bölgeye ayıracaksak biz burada bu yapacağımız hareketlere kendimiz karar vermeliyiz hızlı bir şekilde. Eş çokgensel bölgeye ayıracağız. Tamam. Ve ayıran doğru parçası çizilecek. Buna göre doğru parçasının uzunluğu kaç birim olamaz arkadaşlar. Şimdi ben en basit yoldan düşünecek olursam, bakın şurası 1, 2, 3, burası 1, 2, 3. Şunu çizdiğimde al sana iki eş çokgensel bölge. Kaç birim oldu arkadaşlar? Direkt 4 birim oldu. Bak bu olabildi. Bunun dışında ne yapabilirsiniz hocam? Bunun dışında şöyle bir şey yapabilirim. Aslında iki tane eşlik üçgen oluşturabilirim. Bak kenarları 1, 2, 3, 4. Buraya baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani burası dörtgen, burası 6. Şimdi bu uzunluğu bulmak istiyorsam arkadaşlar Pisagor'u kullanmam lazım artık. Diyorum ki burası x olsun. 4'ün karesi, bakın 4'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir x kare diyorum. 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36 eşittir x kare. 16 ile 36'yı topladığımızda 6, 6 daha 12, 3, 1 daha 4, 52 eşittir x kare oluyor. Kökünü aldığımızda 52 dediğimiz sayı 13 çarpı 4. 4 dışarıya 2 olarak çıkıyor. O zaman 2 kök 13 olabilir arkadaşlar. Hocam bunu yazdınız ama böyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bu yok yani. Hani buna bakmış olduk. Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Bunun dışında şunu yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir şey çizseniz yine iki tane eş yamuk ortaya çıkar. Görüyor musunuz? Şurada bak burası bir birim, burası bir birim. Şuraya baktığınızda yine aynı şekilde o eş yamukları aslında görebilirsiniz böyle çizdiğinizde. Peki hocam burada o uzunluğu nasıl bulacaksınız? Bak burada da şöyle yapacağım. Şuradan böyle nokta nokta çizersem burası 1, 2, 3, 4 birim. Burası 1, 2, 3, 4 birim. O zaman 4, 4 ne olması gerekiyor? Burası 4 kök 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın 4 kök 2 var mı? Var. Ha bunu da göremediyseniz o zaman bunu da göremediyseniz derken nasıl bunu göremezsiniz gibi söylemiş olabilirim belki ama 4'ün göremeyebilirsiniz yani. 4'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir y kare deseniz 16 artı 16 eşittir y kare. Buradan 32 eşittir y kare. Kökünü aldığınızda 32 4 çarpı 16 çarpı 2 demeniz daha doğru. O da 4 kök 2 olacaktır. Yani buradan bunu da görmüş olduk. Başka nasıl yapabiliriz hocam? Başka arkadaşlar bakın şöyle, hani hocam bize bu kadar ek kağıt verilecek mi diyorsunuz tabii ki haklı olarak. Arkadaşlar silip yapacaksınız kurşun kalemle tabii ki. Buraya geldiğinizde bak burası 2 birim, burası 2 birim. Buraya baktığınızda 1, 2, 3, 4 birim. Burası 1, 2, 3, 4 birim. Şimdi buradan ben bir yine Pisagor'u uygulayacağım. Şurası 4 birim, burası 2 birim. Bakın 2, 4, 2 kök 5. Hani A 2A, A kök 5 üçgeni var aslında burada. Ama onu göremediğinizi varsayalım. Ne yaparız o zaman? 2'nin karesi karışmasın arkadaşlar. 2'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir A kare dersem. O da 4 artı 16'dan A kare 20'ye eşit olur. A kare 20 ise kökünü aldığımızda 4 kere 5 ya 2 kök 5 yapar. 2 kök 5 de oldu. Ne olmadı arkadaşlar? Denizli olmadı. Doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Bu arada yine D seçeneğini gizlemişiz. Doğru cevabımız Denizli olmalı. Şimdi değerli arkadaşlar burada size anlatmaya çalıştığım nokta şu aslında. Bazen gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Yani mesela burada fark ettiyseniz eşlik benzerlik bilgisini çok basit düzeyde kullanıyoruz aslında. Kendimiz mesela böyle kareli çizmeye çalışıyoruz. Neler olabilir diye bunları hızlı bir şekilde karar veriyoruz ve Pisagorları da uygulamamız önemli. Yani ben eşlik benzerliği öğrendim. Sadece eşlik benzerlik sorusu olacak. Yeni nesil sorularda, beceri temelli sorularda mutlaka arkadaşlar böyle konular arasında bağlantılar kuruluyor. Ha kesin mi? Aslında kesin değil. Yani sadece eşlik benzerlikten de gelebilir soru. Ama böyle özellikle eşlik benzerlik Pisagor bir araya geliyor. Ya da işte Pisagor'la eğim bir araya geliyor gibi. Ama aslında korkulacak bir şey yok. Yeter ki ilk başta öğrenirken biraz zaman ayırın ve bunlarla ilgili arkadaşlar ben hemen ödevinizi söylemek istiyorum. Gerçekten LGS makro matematik kitabımızdaki soruları aslında çözmeye çalıştığınızda, gayret ettiğinizde Çözemediğiniz soruları, yanlış yaptığınız soruları öğrendiğinizde, mantığını iyi bir şekilde kavramaya çalıştığınızda ki tamamı İMT Hoca video çözümlü. Yine böyle kağıtta özel ders formatında çözümlerini yaptım. Çözümlerine doğrukaynak.com'dan kitabımızı aktive ederek kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sorular yine böyle sizi düşündürmeye yönelik ama hani şöyle de değil. Ya işte çok zor, hiç yapılmasın, öğrenciler kıvransın, öyle de değil ama arada tabii ki bir iki tane özellikle böyle hani zorlayıcı sorular da koyduğumuzu bilmenizi isterim. Çünkü hani o tarz soruları sınavdan önce görmeniz ufkunuzu açacaktır. Size ayrı bir özgüven verecektir. Ve hani ne öğrenmeniz gerekiyorsa, o geçişleri yapmanız falan nasıl olması gerekiyorsa onlara da yer verdik. Bunu da bilmenizi isterim. Hatta test 44 ve 46'yı ben şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Oradaki sorularımızı bir görün arkadaşlar şöyle. Tabii ki hani böyle bakar bakmaz karar vermek pek doğru olmayabilir ama bakın 44 ve 46'daki sorularımız böyle. Kazanımlar arası geçişlerde, günlük hayattan sorularda, kareli kağıt soruları da görüyorsunuz. Yani bu şekilde gerçekten LGS'ye yönelik arkadaşlar üst düzey düşünme becerilerinizi geliştirecek soru tarzlarına yer verdik. Bunu da özellikle bilmenizi istiyorum. Bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, soruların mantığını öğrenmek için zaman ayırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.